Burası senin için öylesine bir yer. Dört duvardan ibaret. Ama benim için öyle değil. Benim için bir anlamı var. Gerçi benim için ne anlam ifade ettiğini sen nereden bileceksin?
Anlattı anlayayım. Ne demek istediğini. Bileyim yani.
Anlatayım. Bil. Beni terk ettiğin gün beni böyle bir yere getirdiler. Böyle bir yurda.
Bırakın, bırakın beni, bırakın babam gelecek. Bırakın, bırakın, bırakın babam beni bulamazsın. Merak eder, bırakın. Bırakın, bana kramponlarımı getirecek, bırakın. Bırakın, bırakın ne olur bırakın. Bırakın.
Bırakmadılar tabii. Tabii ben buradan çıkış olmadığını anladığımda artık seni beklemeye başladım. Ne kadar bekledim hatırlamıyorum. Bir yıl mı, 2 yıl mı, 3 yıl mı? Ama dedim hep babam gelecek. Beni buradan alacak dedim. Hatta kafamda kurmuştum işte. Aklım hep kapıda tabii. Gelecek, diyecek ki oğlum ben özür dilerim. Biraz geç kaldım diyecek. Haklı da bir gerekçen olacak. Diyeceksin ki işte bu nedenden dolayı ben gelemedim yanına. Ben de zaten hani kendime hazırlamışım diyeceğim ki baba yani ne önemi var? Bunca yıl sonra gelmişsin. Ne önemi var yani? Gelmişsin beni almaya, buradan çıkarmaya gelmişsin. Hadi gidelim diyeceğim. Sen de benim elimden tutacaksın. Diyeceksin ki hadi oğlum gidelim. Ne zaman umudumu kaybettiğimi hatırlamıyorum biliyor musun? Sana dair. Hatırlamıyorum çünkü günler birbirinin aynı olunca insanda zaman algısı da yitip gidiyormuş. Ben onu çok net öğrendim. Hele o yaşta. Ama bir anı var aklımda, ben onu hiç unutmadım. Sana da anlatayım. Hiç unutmadığım bir an. <clears throat> Tarık diye bir çocuk vardı böyle. Hafif irice bir çocuk, çakır gözlü, sarışın. Hiç unutmam.
Bir gün işte ranzamda uzanmışım boş boş işte duvara bakıyorum. Bu geldi yanıma, dedi ki baban gelmiş. Fırladım tabii ben ranzada. Kapıya doğru koşturdum. Ama nasıl koşturuyorum? Babam gelmiş çünkü. Anladın mı? Gittim kapıya doğru. Baktım babam nerede, bekliyorum. Göreceğim babamı diye. Sonra arkamdan kahkahalarını duydum çocukların. Gülmeye başladılar. Meğerse dalga geçmişler bende. Neyse aman. İşte ben o gün anladım. Anladım, gelmeyeceğini anladım. Bir laf vardır belki duymuşsundur. Erkekler babaları öldüğü gün büyür. İşte ben o gün büyüdüm. Hakikaten ben o gün büyüdüm. Ben bunu Mine'yle de paylaşmadım biliyor musun? Bak kaç yıllık eşim. Bunların hiçbirini bilmez. Hiç anlatmadım ona. Sanki böyle içimde kalması gerekiyormuş gibi. Hiç anlatmadım, hiç bahsini etmedim sanki. Sanki bütün bunları sana saklıyormuşum gibi. Yok mu hakikaten yani söyleyeceğin hiçbir şey yok mu bütün bunların üstüne? Edecek bir kelimen yok mu, bir cümlen?
Çok üzgünüm.
Üzgünsün. İyi. Hiç yoktan iyidir ha. <laughs> Bu arada eksik olma. Kramponları almışsın. Almışsın, sağ olasın. Kesene bereket. Ama çok geç kalmadın mı be? Ha?